Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından yaralar sarılıyor değerli izleyenler. Bu kapsamda sigorta eksperleri hasar tespit çalışmaları için deprem bölgesinde çalışmalarını sürdürüyor. Sigortalıların hasarları hızlı, adil ve objektif biçimde tespit edilecek. Ardından tazminat ödemeleri ivedilikle yapılacak.
Sigorta eksperleri deprem bölgesinde çalışmalarına başladı. Hazırlanan raporlar DASK'a ve ilgili sigorta şirketlerine iletiliyor.
DASK poliçesine, deprem e, sigortasına sahip e, sigortalılar, vatandaşlarımız Alo yüz yirmi beş DASK'ın çağrı merkezi üzerinden, e, DASK nokta gov nokta T R'nin e, web sayfasından, DASK'ın web sayfasından ve E-Devlet üzerinden e, öncelikle hasar ihbarları açtırmaları gerekiyor.
Hasar dosyaları açıldıktan sonra eksper görevlendirmesi yapılıyor. Ardından görevliler sigortalı ile iletişime geçip randevulaşıyor. Bu çerçevede de binaların ekspertizleri tamamlanıyor.
Bu süreç içerisinde sigortalılar hak sahiplerinin kimlik fotokopileri ve Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün web tapu hizmetinden bir tapu kayıt belgesini yanlarında bulundurmalarını özellikle rica ediyoruz.
Denetimlerin tamamlanmasının ardından en kısa sürede tazminatlar ödenecek. Bu sürenin yaklaşık bir ay sürmesi bekleniyor.
Sigortalılarımız zaten şu an hassas bir dönemden geçiyorlar. Onların sadece gelen eksper arkadaşların kimliklerini kontrol etmelerini özellikle rica ediyorum. Eksper kimliklerini kontrol ettikten sonra gelen bizim eksper arkadaşlarımız onlara gerekli yardımı göstereceklerdir.